Selam, ben Kaan. Bugün sizlerle beraber tamı tamına Azerbaycan'ı seçtim ve Azerbaycan'ın yeni hükümeti olacağız. R P öyle düşünün. Ama arkadaşlar gerçekçi olacak. Çünkü arkadaşlar tutup da Amerika'ya savaş ilan edeceğim, hemen Amerika fethedilmeyecek. Tam tersine müttefikler, uzun savaşlar falan olacak. Hadi bakalım başlayalım. İlk öncelikle zaten ben Türk sayı ay Türk sayıldığım için K A Partisi, yani Kaan Azerbaycan Partisi'ni kurdum ve burada kendi ülkemde kazandığım paraların çoğunu, yani çoğunu da zaten benim param olduğu için Azerbaycan'a biraz daha iyi getirmiş oldum. Ve arkadaşlar Kebele'ye ve Kuba topraklarında tarım alanlarını geliştirdim. Ve tamı tamına arkadaşlar Gence şehrinde aynı şeyi yaptıktan sonra Sumgayıt ve Bakü'de de aynısını yaptım. Sonra arkadaşlar ticaretleri güçlendirdim ve komşu ülkemiz Gürcistan'la iyi bir ticaret sağlamaya başladım. Tel Aviv toprağında tamı tamına çok iyi bir ticaret yaptıktan sonra Tiflis'te de iyi ticaretleri başardım. Bu ticaret çok iyi gidiyordu ve artık yeni icatlar etmeye başlamıştım. Yaptığım icatlar sonucu Gürcistan'a sattığım eşyalar bana resmen ekonomiyi iyileştirmeye başlıyordu. Ama yine de bu sadece başlangıç. Ekonomi hala kötü ama en azından bir kısmı iyi. Tamı tamına bir diğer komşu ülkemiz olan İran'la da ticaretimi iyileştirmeye başlayacaktım. Çünkü çok iyi bir planım vardı. Tebriz kentine gittim ve ticaretlerimi orada devam ettirdim. Sonra orada arkadaşlar İran'la bir anlaşma düzenleyip Tebriz'de bir pazar açmak istedim. Ama arkadaşlar zaten İran bu, bu tip savaş durumlarında kafası karışık. O yüzden şu anlık izin vermedi. Ama eğer orada bir toparlanma olursa düşüneceğini söyledi. Bu durumda arkadaşlar geliştiğimiz, geliştiğimizi fark eden Ermenistan neredeyse tehditler yağdırmıyordu ama yine de sınırlardaki askerleri daha çok güçlendirdi ve sınıra biraz daha asker ekledi. Biraz daha sınır askeri getirildikten sonra tamı tamına biz de daha çok gelişmeye başladık ve en sonunda biz de askerlere daha çok asker getirdik, daha çok güçlendik. Onlar aynısını yaptıktan sonra artık Ermenistan'dan daha daha güçlü olduğumuzu sanıyordum. Ve Türklerle toplantı yaptıktan sonra Türkler gizli destek vereceğini açıkladıktan sonra gittiler ve Türkler Ermenistan'a gizli saldırı planı yaptılar. Sonra Azerbaycan savaş ilan edince bu saldırı Azerbaycan'a suç olarak atılacaktı. Zaten Ermenistan'a gelen askerler de Bu askerlerin İsrail askeri olduğunu düşündü. İsrail'le on, onları yani iftirayla yalanlayarak Amerika ile beraber Azerbaycan'a, yani bana destek yolladılar sonuçta. Ve arkadaşlar bu durum içerisinde ben de gittim Vardenis ve Martuni topraklarını aldıktan sonra Türkiye'de Gümrü'ye geldi. Gümrü toprağı biraz güçlüydü ama alındı. Sonra Rusya araya girdi ve Gürcistan'dan asker göndermek istedi. Çünkü Ermenistan'a gidecekti destek. Gürcistan ne kadar Ermenilerle dost olmasa da Ruslar güçlüydü. Gürcistan da güçsüzdü. Mecbur kabul ettiler ve askerler oradan geçti. Sonra ise Tiflis'e geldiler. Ve Tiflis kentine kadar gelen Ermeniler, Tiflis, Tiflis diyorum ya. Ermenistan'ın başkenti Erivan'ı korumak isteyen Ruslar Erivan'a kadar gelir ve Erivan'a bir sürü asker yağdırırlar. Türkler geldikten sonra Erivan şehrine büyük bir saldırı düzenledikten sonra Ruslar mahvolur ama Türkler de Ermeniler tarafından mahvolur. Ruslar tam gelecekken Ermeniler küçülür ve bizler de Erivan'a geldikten sonra bayraklar İsrail ve Amerika desteğiyle dikildiğinde Ruslar sınırlar içerisine girmişti. Lakin artık Azerbaycan sınırıydı. Sonra onlar da yenildi ve artık Ermenistan fethedilmişti. Amerika ve Rusya'ya ağır ol yoksa nükleer çağına bizi girdirirsin ve sen de dahil ben de dahil bir sürü güçlü ülkeyi gücünden edersin diyerek Rusya'yı savaştan çektirmeyi sağladı. Ben Amerika'ya teşekkürlerimi ilettikten sonra şöyle bir şey yaptım. Evet, ne yaptığımı bilin. İran'la ilişkiyi sağlamaya çalıştım. Ve arkadaşlar yeni hükümet ve eski hükümetin aynı olmak istemediğini söyledim ve tamı tamına bazı ülkelerle bağlantıyı kestim. İsrail ve evet, sadece İsrail. Ama Amerika ile ilişki hala devam ediyordu ve İran'la da ilişki artık sağlanmıştı. Tamı tamına Ermenistan'dan sonraki hedefim ise bilin bakalım hangi ülkeydi. O ülke arkadaşlar ne Yunanistan'dı ne Bulgaristan. Çünkü Amerika desteğini kaybedemem. Kaybedersem ağır sıkıntı olur. Ve arkadaşlar bu durum içerisinde öncelikle bir isyan başlatacağız. Bu isyan sonucu ülkeyi bağımsız ettireceğiz. Sonra o ülkeye savaş ilan ettireceğiz. O ülkenin topraklarını biz alacağız. Sonra Yunanlar isterse ve bize saldırı planlarsa sonuçta Yunanlar bizden desteği, ay Amerikalılar Yunanlardan desteği geri çekecek, onlarla müttefikliği kırıp Azerbaycan'a yardım edecek. Yani bize. Ben de arkadaşlar bunu fırsata aldım ve İran'dan geçiş izni aldım. Planı arkadaşlar İran'a anlattım ve İran'daki bir orduda yardım etti. Irak, Suriye'den geçtikten sonra Güney Kıbrıs'a sonunda gemiyle geldim. Ve evet, sonra İsyan başladı. İsyan sonucu arkadaşlar hangi ülkeler olduğu belli değildi. Yani sadece ülkenin hükümeti biliyor dedirttirmeyi başardılar. Ülkenin hükümeti de arkadaşlar buna sadece ülke değil, Yunanistan'ın isyan, evet Yunanistan'dan nefret eden büyük toplumun birleşmesi sonucu oluşan henüz resmi olmayan ama bir ülkeyi ülkeden eden, yönetiminden eden bir toplum olan Y H yani ay pardon G H yani Greece Hate toplumu yaptı dedi. Amerikalılar da bu birliği aramak için yola koyuldu. Lakin hiçbir araştırmada onu bulamadılar. Biz de tabii ki de gönderdiğimiz gemiler sonucu bu ülkeyi bağımsız etmeyi başarmıştık. Bir toplumunda tamı tamına yönetiyorduk. Tamı tamına saldırı yapacağımı söylemiştim. Öncelikle yönetim için imza attırmalarını istedim. İzin vermediler. Sonra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne dedim ki gel Kıbrıs'ı kuralım. Ve evet, bu sefer şöyle bir şey oldu. Bir kısım Azeri Türk'ü, bir kısım Türkiye Türk'ü yönetiminde olacaktı. Tamı tamına Güney Kıbrıs'ı, Kuzey Kıbrıs ve Türkiye destekleriyle beraber Azerbaycan Kıbrıs ettik. Yunanistan ne kadar bizi tehdit etse de şöyle yani hiçbir cevap vermedik. Sonra bize saldırı planlayacağını söyleyen Yunanistan, Amerika'nın dur yerinde demesiyle bu saldırıyı iptal ettiğini söyledi. Ve biz de Türklerin ve Türklerin yani bir tek devlet, ay iki devlet tek milleti Kıbrıs'ta başardık. Ve burada bir İngiliz üssü bulunuyordu şuralarda. Nereydi o? Neyse, o hala yerindeydi. Neyse, bulamadım artık. Şurada olmuş, şuralarda. Neyse. Çok da önemli değil herhalde. Ha bak, Birleşik Krallık yani İngiltere. İngiltere ile de komşu olmaya başardık. Zaten arkadaşlar ikisi de yani iki millette, yani iki devletin milleti de tek millet olduğu için Kuzey Kıbrıs'ta komşu sayılır yani sonuçta. Evet. Ve evet, ve evet. Sonra da bir ülke daha fethetmek istemiştim. Fethetmek istediğim ülke İsrail'di ama burada isyan çıkarmak zor işte. Bu yüzden aldığım ülke olan Ermenistan ve Kıbrıs'ın desteği lazımdı. Aynı zamanda Türkiye ile anlaşılan bu gizli anlaşmalar sonrası Kuzey Kıbrıs'la aynı anlaşmalar sağlandı. Ve arkadaşlar tamı tamına bazı insanlar gitsin diğer ülkelere suç atsın diye bazı insanlara yanlış dilleri, evet yani Azerilere yanlış ülkelerin dilini, dil, dilini öğrettim. Din diyorum pardon, tövbe estağfurullah.
Hintçe. Hintçe'yi Azerilere öğrettikten sonra Hintli, Hintçe konuşarak İsraillilere neredeyse Hintlerin yaptığını söyletecekti. Sahte kimlikler sonrasında İsrail'e büyük saldırılar olduktan sonra Hintçe öğrenen tüm ordu ve Hintçe bilmeyen ordular da Arapça konuşacaktı. Bazıları Azerice konuşacaktı ve tamı tamına biz Azeriler tarafından gönderilmedik. Biz sadece, evet, onda bir yalan bulamadım abi. Biz sadece hem Azerbaycan'dan hem de İsrail'den nefret ediyoruz diyeceklerini sağlamıştım. Ve isyan sonucu İsrail'in bir bölümü Azerbaycan'a geçti.